Yine mi Bilgecan? Her yerde karşıma çıkıyor. Kurtulamayacak mıyım ondan ben?
Ondaki güçler var olduğu sürece zor.
Durdur onları. Taş almalarına engel ol. O taş benim.
Ha, buradan bir şey yapamam. Sopamı alayım gidelim. Bu iyiliğimi de unutma.
Sopanın sırası mı? Geç kalıyoruz hadi.
Ama sopasız olmaz.
Az konuş be kadın. Az konuş, çok iş yap. O taşı alamazsak sopa da işine yaramayacak.
Kalk huysuz kalk. Gökten altın yağıyor, sen uyuyorsun.
Altın mı? Neler söylüyorsun sen?
Bak gökten düşüyor. Gittikçe de büyüyor. Çok zengin olacağız.
Evet, inanılır gibi değil ama haklısın. Altın bu. Altın, altın.
<laughs>
<laughs> Koş! Altınımıza kavuşalım. Koş!
Geliyorum engin insan, bekle.
Doğru tarafa koştuğumuzdan emin misin Balkız?
Ha, bu tarafa doğru geliyordu. Sen de gördün.
Gördüm, haklısın.
Şu ateşi yakın da taş nereye düşecek görelim.
Harcayacak çok altınım var galiba.
Kara vezir bu.
Ve çirkin cadı. İşbirliği yapmışlar.
Eğer taş ellerine geçerse yandık.
Şuradan yavaşça çıkıp Bilgecan dedeye gidelim. Akıl versin bize.
Tamam.
Hı? Bakın kimler varmış burada.
Huysuz, çok yoruldum.
Çenen işleyeceğine ayakların işlesin. Koş!
Ayağım, dizim, belim.
Beceriksizsin uzun. Beceriksiz. Kalk hadi.
Sopaya takılmışım. Aa, aklıma ne geldi huysuz? Bu sopayı alayım, yakıp yumurtaları pişiririz.
Kıt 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 kıt.
Huysuz, nereye gittin huysuz? Aa, yumurtamdan ne çabuk çıkmış bu. Huysuza sürpriz olacak. Tavuk, gel buraya. Gel yerim ben seni, gel.